Herkese merhaba. Arkadaşlar e, elimde dört tane ortalama maç, hatta belki de birine kötü diyebileceğiniz bir maç var. Bu videolarla, bu videoların üstünde biraz sizinle taktik konuşmak isteyeceğim. Öncelikle deniz sınırından başlayalım. Hemen hızlı başlayalım. Hemen çünkü bayağı biraz sürecek video. Onun için e, başlayalım. Arkadaşlar son maç gerçekten böyle hani Patton'ın Patton arkadaşlar şu an diğer hani on seviyelere göre zayıf kalan bir tank. Patton'ın on seviye olmasına rağmen on seviyelere abi abi işte ben de buradayım. Ben de bu işi yapabilirim. Bir şeyler yapabilirim diye böyle son damlaları, damlalarıyla savaşabilecek nadir özelliklerinden veya hani bitmiş mi böyle hani yıpranmış bir elbise tarzı ama elbise de elbisedir tarzı gibisinden bir olayını göreceğiz Patton'ın. Ee, burada haritada klasik ortaya gelip spotumu yapıyorum. Bu arada maç, maç kayıtlarında ufak kaymalar var. Bunun için özür diliyorum. Sanırım bu güncelleme ile alakalı daha önce daha yaşamadım bu sorunu. Zaten yeni güncellemede kısa sürede gelecek, düzeltirler diye düşünüyorum. Ee, aynı zamanda üçüncü maçta İngiliz, e, izleyeceğimiz arkadaşımız var. Cengiz arkadaşımızın maçı var ve son maçta da biraz da zaten e, Cengiz'le beraber mi oynuyoruz diyeyim ne yani öyle bir şey. Göreceğiz arkadaşlar bunları. Şimdi burada E yüze gol çekiyorum, atıyorum. Patton'dan yine bahsetmeye devam edeyim arkadaşlar. Hatta Patton'dan biraz bahsedeyim. Arkadaşlar Patton aslında benim, benim kastığım zamanlarda ve eski zamanlarda oldukça güzel ve benim de severek oynadığım bir tanktı. Fakat metadan düştü. Çünkü arkadaşlar tankı önüne çıkarabilen, kendini hani ben buyum, bundan dolayı oynanıyorum diyebileceği bir özelliği kalmadı. Ee, burada kendi etrafımda dönüp T elli dörte saldıracağım. E, Progetto'nun önünü açıp hatta ilerlemesini sağlayacağım. Biraz konudan atladım, kusura bakmayın, burası önemli bir yerdi. Onun için e, böldüm. Devam edeyim. Arkadaşlar Patton ortalama, hatta vasat diyebileceğim bir mede göre vasat diyebileceğimiz bir tank. Çünkü çok hızlı değil. E elli M'yi biliyoruz arkadaşlar. Son hızından bahsetmiyorum. Ortalama hızında bile, son hızında çünkü E elli M gerçekten hızlıdır. Ortalama hızında bile E elli M tarafından tokatlanabilen bir tank. Yani neden? Neden? Bu bir. İkincisi, ee, bir yani ee, topu kötü bir topu değil. Zaten medlerde V Z dışında sanırım hiçbir topla sıkıntı yaşamazsınız. V Z de hani sabitken çok iyi nişan alıyor. Patton'ın arkadaşlar bir Leo gibi topu da yok. Bir E elli M gibi topu da yok. Bir T altmış gibi, gibi bir topu da yok.
Tareti mükemmel böyle T altmış iki A gibi delinmez bir tareti de yok. Hızı da yok. E, zırhı da böyle çok inanılmaz kafa oynarken bile hani zaten vücudundaki zırhlar yani <clears throat> pardon kusura bakmayın. E, vücudundaki zırhlardan zaten bahsetmiyorum. Taret zırhı da böyle abi işte çıkayım falan hani çok iyi oynayayım falan gibisinden bir şey yok. Çünkü weak spotları var taretinde ve iyi nişan alabilen ve delişi yüksek tanklar sizi buralardan delebilecektir. Zaten kapulası var ama kapulasında delmek öyle çok da kolay değil. Ama tankın e, taretinde genel olarak zaten weak spotlar var. Yani onun için yani Wargaming'e soruyorum yani bu tankı neden kasmalıyız? Neden kasmalıyız? Şimdi bunu taret zırhı için kasarsam ben açıkçası taret zırhı arıyorsam gider S T B kasarım. Yani S T B de delinmez bir taret değil ama S T B bence çok daha iş gören bir tareti var Patton'dan. Ondan sonra S T B çok daha hızlı. Hız arıyorsam zaten hız aslında bahsetmek istemiyorum. Zaten çünkü Patton hızıyla e, öne çıkan bir tank değil. Çünkü Patton yani ortalama bir med. Amerikan medleri biliyorsunuz. Amerikan medleri hızlı medler değildir. Ortalama hızlı medlerdir. Yani Patton'dan aradığımız şey aslında güzel taret oynayabileceğimiz bir e, ortalama bir topla güzel bir taret oynayacağımız tanktır ama bahsettiğim gibi artık yani tareti bence zırh olarak buff almalı. Yani kesinlikle bence bunu düşünüyorum. Yani bu kadar E elli M'den bile e, yavaşsam, bakın son hızını söylemiyorum. E elli M'nin ortalama hızından yani ortalama sürüş maçındaki hızından bile yavaşsam ben neden Patton oynayayım? Yani Patton'dan aramak, aradığım şey iyi bir e, zırh, taret zırhı ile beraber hull down oynayabilmek. Yani çok mükemmel bir e, iğne deliğinden e, delen bir topu da yok. Yani bir Leopard veya E elli M de değil. Yani neden Patton oynayayım? Yani öncelikle bunlardan bahsetmek istedim ilk maçta. İlk maç zaten çok taktiksel bir maçta değildi. Gördüğünüz gibi beş bin yüzde, beş bin yüzde işte tankasını alıyoruz. Tankasını aldığım için muhtemelen videoyu almış, e, aldım. Hemen geçelim. E, madenler haritası güzel. Madenler haritasında pek tank... Zaten tanktan bahsettim. Tanktan bahsettim. Tankın neden böyle hani biraz zayıf kaldığını ve aslında bu tankla rating de kasıyordum ama sanırım rating kasmayı bırakacağım çünkü bu tankla kasılmıyor. Şimdi gelelim bu maçımıza. Bu maçımız güzel ve aslında hepinizin de oynarken aklınızda bulunabil-, bulması, bulundurması gereken bir taktik içeriyor. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi madenler haritasındayız. Karşıda tek bir mad-, tek bir med var. İşi bilen takımların, e, tepeyi zorladığı bir, e, maç. Şimdi hızlı bir şekilde tepeye doğru ilerliyorum. Tepeye kimsenin çıkmamasına, e, çıkmasına izin vermeyeceğim. Klasiktir zaten. Hani baskılayamadığınız pozisyonlar olabilir ama birebir de hani baskılayabilirsiniz. Ben genelde tepeyi rushlamayı, e, çok fazla sevmiyorum. M altmışa burada vuruyoruz. M altmışta ilginç bir oyuncu. Hasar yedim bari geç. Yani ne bileyim.
Şimdi tepeyi özellikle de M altmış işte M kırk sekiz gibi yavaş bir tankla zorlamak tabii ki de istemiyorum. Ve genelde de zorlamam arkadaşlar. Medler ne kadar zorlasa da genelde zorlamam. Şimdi bu haritada da madenler haritasında da ortadan hull down oynamayın. Biraz az önce gördüğünüz gibi aslında T'de vurdu fakat toprağa denk geldi. Onun için şu anki pozisyonum aslında hiç iyi bir pozisyon değil ve I S dörtlerle ne bileyim işte T L yediyi çok bahsetmeyeceğim. T L yediyi delebilirim ama I S dört ile kapışmam gerekiyor ve I S dördün alt tarafını görmem için daha fazla çıkmam gerekiyor. Şu an muhtemelen hani delinir bir pozisyondayımdır. Ya şu, bu arada sakın yanlış anlamayın. E, Patton tamamıyla tareti böyle hani nasıl söylesem tareti tareti nasıl söyleyebilirim? Yarı hani böyle troll zırhlı değil aslında, zırhı gayet var ama weak spotları var. Ve bakalım buradan acaba nerede deldi? Bir bakalım da bir çıkalım mercekten. <clears throat> Gördüğünüz gibi bakın delinmişim taretim yanında. Yani taret aslında böyle hani bence bana kalırsa taret çok zırhlı olmalı yani. Patton'ın taret delinmemeli. Çünkü şu an Patton'ın başka bir olay kalmadı. Yani ama bilemiyorum şimdi Patton'ın taret de hiç delinmese çok zırhlı, işte çok O P olabilir. Ama yani en azından hani dele, bakın T elli yedi deldi beni. T elli yedi beni niye deliyor ki? I S yedi tamam, I S yediyi yan vermişim. I S yedi yandan biraz daha açı bozulduğu için delebilir ama ya T elli yedi beni niye delebiliyor ki? Yani T elli, yani beni delebilecekse weak spotlarımla delebilecek bir adam varsa hani Jagdpanzer yüzdür, objedir, osudur, busudur. Yani T D'ler olabilmeli. Yani T D'ler olabilmeli. Şu an ağırlardan bile Hull down oynarken acaba deler mi diye düşünüyorum yani. Gerçekten bu Patton zayıf kalıyor yani. Zayıf kalıyor gerçekten. Şimdi gel gelelim maçın e, taktiklerine başlıyoruz. Burada arkadaşlar e, aşağıda bir tane dört bin beş var. Oraya doğru iniyorum. Hatta burada bana baktığını bilmiyorum. Allah'tan palette kalıyordu. Yoksa yüz, yüz elli, yüz elli canım falan kalacaktı. Şimdi aşağıya doğru ona doğru iniyorum ama V T'miz çok güzel bir atış yapıyor. Onun için tepeyi bırakmak istemiyorum. Çünkü tepeyi bırakırsak çok büyük sıkıntı. Bu haritada arkadaşlar tepeyi bıraktığınız zaman ve düşman tanklar oradaysa büyük sıkıntıda kalırsınız. Şimdi burada e, yukarıya doğru ilerleyen I S'imize birkaç atış yazmaya çalışıyorum. Burada aslında yani takım normalde yani gerçekten zor bir pozisyonda kalıyoruz. Gerçekten sıkıntılı bir pozisyonda kalıyoruz. Burada Kaya'yı kendime e, cephe olarak kullanıp I S D'yi görmeye çalışıyorum ama görmüyorum. Bekliyorum. Şimdi buradaki pozisyonum önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilerlemiyorum. Yukarıda az önceki gör-, e, bulunduğum yerde kalıp taret oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü olay şu arkadaşlar. Bizim üç T D'miz var. Yani üç arkada. Sadece ben öndeyim. Onlarınsa şu an bir ölmen, öle, ölen de sayarsak, ölen T D'yi işte ağırı da sayarsak üç ağırları iki avcıları var. Yani üç tane ağırları var önde. üç ağıra karşı bir altı yüz elli can kalmış pet. Yani Kesinlikle çok zor bir pozisyon. Bunu bildiğim için arkadaşlar ben savaşmıyorum. Şu an ben savaşmıyorum. Ben savaşmayı bıraktım. Burada I S D olsun, T L yedi olsun bunları yemleyerek kendi hattıma çekip T D'lere karşı, e, T D'lerden yemesini bekliyorum. Burada V Z'yi fark ediyorum aşağı arkada. Hemen V Z'ye dönmeye ça-, V Z'yi fark ettim şu an ve V Z'ye döneceğim birazdan. V Z diyorum ki çap, e, yan tarafta kalıyor. Oradan gelmesi büyük bir sıkıntı, ayrı bir sıkıntı. Şu an çok sıkıntılı bir pozisyonda kalmışız. I S dört yukarıda güzel bir pozisyonda. I S de orada beklese güzel bir pozisyonda. Arkada iki tane T D'leri var falan. İşte arkada bir tane T D'leri var. Bir tanesi bu tarafta. Burada diyorum ki hani ben bir tane atış yapayım. üç yüz küsürlere düşsün. Yani daha da aza düşsün. Belki e, biri vurur derken obje tek atışta zaten Sok, e, alıyor tankı ve bu güzel oluyor. İlerliyorum burada. Yine çünkü e, tepenin spotu düştü arkadaşlar. Tepenin spotu aslında kalması lazım sürekli. Burada güzel bir atış yapacak şimdi yüz seksen üç ve I S D'yi sökecek. Bu çok e, nasıl söylesem önemli bir atış oldu. E, birazdan I S D ölecek ve I S dört ile kalacağız. Şimdi I S dört aslında bu maçı nasıl alamadılar bilmiyorum. Burada çünkü I S dört pasif kalsa ve e, arkasında T D S ile beraber bizi rahatlıkla alabilir. Gördüğünüz gibi kötü oynuyorum ve I S dörde basıyorum. Neden I S dörde basarsın ki bu pozisyonda? Bilmiyorum, çıkıp belki bir atış altından delerim falan diye düşünüyorum ve onu da delemiyorum zaten. Dediğim gibi burada arkadaşlar ben oynamayı bırakıyorum maçın yarısından sonra. Gördüğünüz gibi F V yüz seksen üç olsun, arkadaki objemiz olsun falan. E, V T var bir de diğeri. Bunları erittim. Gördüğünüz gibi üç ağır tanktan ikisini erittim ve biri öldü ölecek. Onu da şimdi e, al, alacağız. Yani üç ağır tanktan üçünü de erittim. Ama bunu ben kendim yapmadım. Bunu ağır tankları T D'lere yedirerek yaptım. Bir medle bir light'la yapacağınız zaten en önemli e, olaylardan biri budur arkadaşlar. Maçlarda geri çekilmeyi, duruma göre geri çekilmeyi, duruma göre saldırmayı, bunları hani unutmayın. Bakın yine aynı şeyi yapacağım V T Alpha'da. V T Alpha çıkıyorum hafiften. Bakın spotlandım. Gördüğünüz gibi spotlandım. Kendimi yem ettim. Fakat ilerlemiyorum. Çünkü tek atış. Diğer arkadaşlarım da tek atış. Yani maç bile gidebilir bu pozisyonda. Güzel de uğraşmışım. Neden maç gitsin? Onun için e, bekliyorum hani belki V T Alpha sıkar öldürür falan ama burada V T Alpha'mız gerçekten bence güzel bir oyun sergiliyor ve V T Alpha'mız yapıştırıyor hasarı. Ben çıkıp bir tane vuruyorum ve zaten otuz beş yanda onu da birazdan e, gördüğünüz gibi yine e, üstümü bastırıp onu da alıyorum. Bu maçta, bu maç bence güzel bir maçtı. Bu maç arkadaşlar gerektiğinde pasif kalmanız gerektiğini ve özellikle ne yazık ki bunu altını çizmek istiyorum. Ne yazık ki arkadaşlar hemen bu maçı da başlayalım. Burada da işte Cengiz arkadaşımızın maçı var.
Evet, söylediğim gibi ne yazık ki arkadaşlar bencil e, med e, oyuncularına karşılık e, şey gösteriyor. Bir medcinin e, olayı spot vermektir. Gördüğünüz gibi orada o oyunda spotumu verdim. T D'mi, hasarımı yaptırdım ve oyunu kazandık. Burada şimdi Cengiz arkadaşımız oynuyor. Bu arada arkadaşlar Cengiz e, güzel bir, yani iyi bir oyuncu. Burada rating kasıyor ve ön yanındaki A M X ile beraber e, güzel işler yapacaklar birazdan. E, ilerliyorlar. E, Cengiz çok güzel bir pozisyona gidecek birazdan. Bir E beş ile e, güzel, gerçekten güzel bir pozisyon. Burada C tarafına gidip medleri söküp e, oyunu ondan sonra devam etmek aslında güzel oluyor. Ama e, genelde takım gelmiyor mu diyeyim, ne bileyim, bana mı denk gelmiyor bilmiyorum. Genelde takım gelmiyor yani. Ağırları illa diğer A, A tarafına gidecek yani A tarafına, B tarafına, illa o tarafa gidecekler ama burada aslında medleri birçok haritada aslında medleri kesip ilk önce medleri öldürüp devam etmek ee, güzel bir taktiktir. Burada yani şu pozisyona bakar mısınız? E beş burada gerçekten çok güçlü. İnanılmaz güçlü. Burada yani buraya bir Kranvagn sokmak, bir E beş sokmak gerçekten hani rakibe sıkıyorsa gel demektir yani. Gerçekten güzel bir pozisyona geçiyor. Burada şimdi Sheridan'dan herhalde tırsıyor. Zaten bunu tam olarak niçin bilmiyorum. Bakın o tarafa bakıyor. Çünkü tam olarak niçin yaptığını bilmiyorum. Sonuçta maçı ben oynamadım ama muhtemelen e, Sheridan'dan tırsıyor. Sheridan orada biraz daha geri çekilse hani spotu düşebilir ve altı yüz yemek istemiyor haklı olarak. E, S T B'yi burada hızlı bir şekilde e, söküp e, maça devam edecek. Şimdi bakın burada S T B'yi e, birazdan sökecekler. Şurada T doksan iki E bir de biraz sıkıntılı bir arıza bir tank ama bakalım, birkaç kere izlemiştim de fark ettim. Gerçi şimdi de bakamayacağım vallahi. Şuradaki adam onu vurabiliyor mu hiç? Vuramıyor ya. Orada T doksan iki E bir A M X yüz yirmi elli yüz yirmiyi vuramıyor ya. Yani kötü bir olay diyeyim yani. Ama biz orada şu an e, ona destek olacak A M X'i o tankı da öldürüyor. Burada şimdi burada da maçı bir durdurmak istiyorum. Burada çünkü bu maçta da bahsetmek istediğim taktik bu. Arkadaşlar E beşte ilerleyip şu diğer taraftan sarmak istemedi. Neden? Çünkü arkasında tanklar var arkadaşlar. Vickers ve E elli M'li ve diğer düşman tanklarının arasında kalmış olacak. Bu çok kötü bir pozisyon. Burada objesi var. Objeyi kurtarmaya belki hani kurtarım niyetiyle de geliyor olabilir. Çünkü burada A M X ve E, E, Vickers ve E elli M'yi yani sökseler gerçekten güzel bir pozisyonda kalacaklar. Ve e, Cengiz arkadaşımız da bunu yapıyor.
Tabii kurtaramıyorlar objeyi ve burada, burada arkadaşlar çok kötü bir çok kötü bir şey oluyor. Rikoşe açısına geliyor ve mermisi sekiyor. Arkadaşlar rikoşe açısı dediğimiz şu, e, sekme açısı yani inanılmaz zırhsız olsanız bile eğer o ince açıyı tutturursanız arkadaşlar her ne olursa olsun sektirirsiniz. Burada e, ne yazık ki işte şanssız bir şekilde rikoşe açısını atıyor ve mermi sekiyor ve bir tık daha gecikiyorlar. Burada gördüğünüz gibi A M X böyle hani nasıl söyleyeyim, A M X hem çarpıyor hem sıkıyor, böyle bir canavar gibi bir oyuncu yani. Gördüğünüz gibi bu, bu maçta da anlatmak istediğim taktiklerden biri buydu. Öncelikle arkasını bir temizledi. Arkasındaki iki, özellikle de Met, Met tanklar çok rahatsız eder. Bunları temizledi ve yine güzel bir taktik uygulayarak, uygulayarak burada şimdi Sheridan'a bir atış yapacak illa ki. Çünkü Sheridan burada ilerliyor. Vurabiliyor mu tam bilmiyorum. Ee, dikkat etmedim hasar puanına. Ee, şimdi burada A M X'e doğru bir yöneliyor. Yanlış bir taktik değil. Yine aynısı gibi hani arkasındaki A M X'i e, aradan çıkartıp devam edebilir. Yani yanlış bir taktik yapmıyor ama diğer kola da gidebilir. Çünkü şu an üç tank var. Sağ, sol kol ve orta kol diye. Orta kola zaten gidilmez. Yani Sheridan'a doğru zaten gidemezsiniz bu oyunda. Onun için buradaki pozisyona, yani sol pozisyona gidiyor. Normal sağ pozisyona da gidebilir ki birazdan öyle yapacak. Burada yine dediğim gibi maçı ben oynamadım ve tahmin ediyorum. Arkadaşlar Grill güzel bir D P M'e sahip bir tank. Ve iyi de bir oyuncu. Ve sökmesi de kolay bir tank. Onun için muhtemelen burada ondan dolayı olsa gerek. Arkadaşlar Grill'e basıyor ve basmak da zorunda aslında. Çünkü sekiz yüz otuz puanla düşmanlar. Aslında burada hani neden bilmiyorum. A M X aslında A'yı alsa maç gelecek. Ama herhalde ee, burada onu fark etmiyorlar. Aslında gerçekten burada hani Sheridan, hatta neden A M X olsun ki, Sheridan A'yı alsa maç gidecek yani. Hızlı bir şekilde, çok güzel bir şekilde, söylediğim gibi başta e, burada kayıtta donmalar oluyor. Hızlı bir şekilde, çok temiz bir şekilde A M X ile beraber e, grill söküyorlar. Çünkü A M X de galiba orada bir atış yaptı. <clears throat> Çok yerinde bir e, olay oldu. Yani maçlar dördü de dördü de çok fazla böyle hani çok e, çok da bir işe yarayan benzer şey ben yani bir şeye benzer maçlar değil ama taktikleri çok iyi. Onun için ele alıyorum. Zaten biliyorsunuz birçok videomda da bahsediyorum. Benim kanalım buna odaklanmış. İlk maç mesela beş K vurdum ve tankası geldi ama bana sorarsanız çok da bir taktiği, çok da bir olayı, bir şeyi yok. Ama bu maçlar belki üç K, belki hatta birazdan göreceksiniz. Belki çok düşük hasarlı ama güzel olayları var.
Burada e, Sheridan'ın kaça, kaçam, kaçmayı beceremiyor. Belki kaçsa alabilirdi. Gerçi zayıf. Burada e, A M X veya E, E beş hızlı bir şekilde B'yi alıp kurtarabilir, tutabilirdi oyunu. A M X zaten inip söküyor. Güzel bir oyun oldu. A M X ve E beş sonda çok güzel oynadılar. Birbiriyle beraber çok iyi oynadılar ve üç bin dört yüz hasarla gördüğümüz gibi arkadaşımız e, güzel bir maç çıkarıyor. Hemen diğer maçı devam edelim. Burada dediğim gibi Patton'ın böyle hani son kalan böyle kendini bir şeylerle böyle kanıtlamaya çalışan Patton'ı izleyeceğiz arkadaşlar. Kendini kanıtlamaya çalışan Patton'lar. Burada önceki maçlarda da, bundan önceki maçlarda da rating kasıyorum arkadaşlar ve e, Cengiz'le denk geliyorum <laughs> sürekli. üç maç peş peşe Cengiz'le denk geldik. Birinde karşıdaydı, diğer ikisinde bizim takımdaydı. E, burada şimdi yukarı doğru çıkacağız. E, yukarı çıkartıyoruz, yani takım yukarıya geliyor ve burada normal Sheridan'ın gittiği pozisyonun ilerisinde güzel bir spot yeri var ama e, Patton'ım ve şu gittiğim pozisyonda genelde arkadaşlar üstte, üst tarafta oynadığımız zaman bu üstte bir taretli zırhlı bir tank gitmesi lazım. Gerçekten gitmesi lazım. Bu hattı tutması lazım ve bunu yapıyorum. Burada geldim ve şimdi e, buradaki hattı tutmaya çalışacağım. Şimdi kötü bir şey şu. Bence bu maçta e, Cengiz arkadaşımızın bir hatası. Hatta Cengiz hata arkadaşımız değil. Birçok kişi hatayı yap, bu hatayı yapıyor ve bu hata aslında hani böyle orada burada yazan bir hata değil yani benim düşüncem bir hata. Şu, şu an E beşimizin girdiği pozisyon görüyorsunuz. Şu an şurada E beşimizin girdiği pozisyona arkadaşlar girmeyin. Karşı tarafta da doğduğunuzda girmeyin. Bu tarafta doğduğunuzda da girmeyin. O pozisyon çünkü zayıf bir pozisyon. Şimdi E beşin yani Cengiz arkadaşımızın o pozisyona girdiğini gördüğüm için bakın hem orada <clears throat> e, B C'den korumaya çalışıyorum. Burada e, obje geçiyor. Bunları korumaya çalışıyorum ve aynı zamanda da e, birazdan e, şu an zaten geldiğim ilk geldiğim hamle iş, hatta gibi E beş ve Progetto gibi çok büyük tehditlerden korumaya çalışıyorum. E beşte burada arkadaşlar çok zorlanıyorum. Çünkü E beş tareti gerçekten çok sağlam. Ve muhtemelen burada bizim arkadaşımız da birkaç atış yapıyor. Engel olamıyorum diyeyim yani. Gerçekten çok iyi engel oldu. Yani, yani gerçekten çok e, tutmaya çalışıyorum ama engel olamıyorum diyeyim. Evet, burada başladık arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz bin on hasarım varken bin kırk sektirmem var. Patton'ın böyle e, tek bir olay kalmış. Patton'ın da e, taretini de ilk maç iyi girdir, iyi giydirdim ama görüyorsunuz şu an bayağı iyi bir sektirecek. Burada E beşi tutuyorum dedim arkadaşım ama tabii yetişemedim. Öldü arkadaşımız.
Ya bence bu maçtaki e, kötü hamlesi oydu ama arkadaşlar bu arada Cengiz kötü bir oyuncu değil. Geçen e, geçen sezonda avatarında da göreceğiniz üzere arkadaşlar elmas e, şeye çıkmış bir oyuncu. Elmas reytinge çıkmış bir oyuncu ve bu aslında çok da basit bir olay değil. E, gördüğünüz gibi hala sektirmeye devam ediyorum. Çünkü Çünkü zaten tankın yani yapabileceği tek şey e, yapmaya çalışıyorum burada. Hattı tutmaya çalışıyorum. Çünkü yani normalde şu an maç gidici yani büyük ihtimal. Çünkü biraz da tank üstünlüğü var maçta. Oyun gerçekten tank üstünlüğü içeren bir tank. İçeren bir oyun. Ve burada biraz tank üstünlüğüne kalıyoruz. E, E yüzümüze karşı E beşimizin bu pozisyonda çok yapabileceği, mesela karşılaştırma yapıyorum. E yüze karşı E beş bu pozisyon. Ben E beş tercih ederim. Çünkü neden? E beş arkadaşlar taret çok daha sağlam. Mesela E beş oynarken kapışırken çatır çatır gold'la bir E yüzü delebilir. E yüzde saklanamaz yani. Mesela basit bir matematik yaptım. Grille burada çok öne çıkıyor. Ona birkaç atış yapmaya çalışıyorum. Grille'yi çünkü sökmek istiyorum. Sökersek bir tık daha rahatlayacağız. Ee, son maçı ben çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim. Çünkü <clears throat> hasarım çok düşük. Muhtemelen iki bin, iki bin küsürlerde işte kalıyor yani hasarım. Arkadaşım da çok fazla iyi oynayamıyor ama buradaki, buradaki ee, bu maçı almamın da özelliği buydu. Buradaki hattı koruma. Yani bu maçım hat koruma videosu diye geçebilir yani. Başta muhtemelen bununla alakalı bir şey koyabilirim. Hat tutmanın önemi. Gerçi bu maçta işe pek yaramıyor ama maç burada maçın maçta hattı tutmaya çalışıyorum. Yine bunu göstermeyi istedim size. Bu dört videomda, hatta dört videomun ikisini ele alalım. İkisi bunu gösteren şey. Bir tanesi de e, çapraz atışınızdaki adamları sökmenin önemi ve di- diğer ikisi şey ilk maçta çok da bence fazla taktiği yok. Burada videoyu bir durdurmak istiyorum. Şimdi biraz gerçi geri alamıyoruz kayıtlarda. Burada şimdi maç gidici. Şu E beşi görüyorsunuz. E beş arkadaşlar şurada göstereceğim. Bizim e, S T B ve şeridimize doğru flank atıyor. O ben dedim ki hani burada zaten yenildik arkadaşlar, görüyorsunuz. Yenildik zaten ama diyorum ki hani burada eğer Progetto'yu alıp şu ileride ilerleyerek de ne bileyim Grill, e, Vickers oradaki pozisyonda onlara karşı biraz daha güçlü olacağım. Sheridan ve S T B'm de basabilir. Yani bu maçı aslında alabilirdik ama random maçlarda arkadaşlar takım tamamıyla sizinle aynı kafada düşünmüyor. Veya turnuva maçlarındaki gibi bir kişi yönetmiyor. Yani bir kişi oynamıyor bu oyun. Herkes oynuyor ve farklı şeyler düşünüyorlar ve burada şanssız bir şekilde zaten o orayı, o sahneyi göreceksiniz. Progetto'dan o atış nasıl sekiyor? Progetto'dan o atışım sekiyor ve burada E beş zaten maç boyu güzel e, oyunculuğunu sergileyerek arkadaşlar burada E beş bizim e, mediumlarımızda değil bana dönmüş bulunmakta ve beni öldürdü.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna tıklamayı ve e, yine beğendiyseniz videolarımı e, abone olmaktan abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi kanalımda e, aynen e, atsalar kazanacağız burada şeyi e, mesela. Ama burada arkadaşlar dediğim gibi mesela kanalımdaki videolar biraz daha böyle hani e, taktik bahsetmek istediğim videolar. Birçoğu kanalda olduğu gibi size mükemmel maçlar altı K'lık, yedi K'lık, beş K'lık maçları alıp da arkadaşlar işte bunun üstüne sohbet yapmak veya bunun üstünde çok basit ya gittim buradan spot yap. Artık spot işleri biraz ortadan kalktı. Çünkü artık herkes gerçekten gerçekten yani ben yedi seneye varacak bir oyunculuğum var arkadaşlar. Oyunlar artık böyle dönmüyor. Gerçekten oyuncular biraz daha oyunu öğrendi. Cihazımda çok fazla depolama yok. Onun için muhtemelen e, bir anda videom durabilir. Onun için durdurmak zorundayım. Tekrardan arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum yani. Kendinize iyi bakın.